Tekrar kanlı son videoma geldik. Belki son. Belki son videolardan biri işte.
Bir şey diyeceğim.
Yine kızgın öğretmen oynuyoruz.
Yükleme şeyim var.
Yok ama yükleme ihtimalim var. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık?
Bilgisayar videosu çekelim mi? Tamam çekelim.
Evet arkadaşlar, videolarla alakalı konuşuyorduk. Daha sonra belki söylerim ne dediğimizi.
Evet.
Evet, en son burada kalmıştık hatırlıyorsunuz. Ya gerçekten çok zorlanmamış mıydık ya önceki bölümde?
Evet. Bu bölüm ben biliyorum.
Ben de çok kolay burası.
Evet.
Benzin alacağız önce. Benzin, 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 benzin.
Bir şey diyeceğim.
Benzin nerede olur?
Ölürsen sıra bana gelirsin, tamam mı?
Kilerde olur. Hı?
Bu sefer öyle yapalım. Siyet ne demek biliyor musun?
Şuradan hemen. Nerede? Ya yine kasmaya başladı. Yeni açtık ya arkadaşlar.
<laughs> Değil mi?
Nerede bu? Heh! Ne?
Don çok pis yanar.
Ha, bak dona dona aldı ya. Şimdi arkadaşlar mutfakta.
Ha, bu bölüm hatırladım ben. Şimdi bunun şeyi gelecek, kocası. Sonra o ateşi birazcık söndürmeye çalışacak. Sonra ateş biraz daha fazlalaşacak. Sonra yüzüne patlayacak. Öyle hatırlıyorum.
Evet, ben bu bölümü iyi biliyorum. Şimdi <gasps> arkadaşlar o kilere gitse var ya. <laughs> Mısıs değil. Görürse geçen bölümde öyle bir görmüştük ya arkadaşlar.
Ya bathroom'da bizi nasıl görebiliyor ya? Ta banyodan aşağı kattan görüyor.
Yani kiler. Ben ona kiler diyorum.
İki tane anlam var. Kiler ve oha.
Bakın. Oyunu baga soktu.
Aşağı inebilir misin?
Geliyor, geliyor. Yok, o kadar da değil. Görürse ödüm patlar. Geliyor mu yukarı?
Bir şey ya. Buradan aşağı atlayabilir misin? Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Arkadaşlar kaçıyorum, kaçıyorum. Şurada.
Bir şey yap. Aşağı kata inmen gerek. Bak. Ölüyor.
Niye canım gitmedi söyleyeyim mi? Çünkü merdivenden indim. Yukarı çıksın, çok güzel. Bizim mutfakta işimiz var.
Sonra da aşağı kata işimiz var. Yine Alev aşağı katta. Bak Alev orada.
Hadi Mısısti. Bakın arkadaşlar.
Zıpla zıpla.
Şurada. Geri dönüyor.
Geri dönüyor.
Eyvah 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 eyvah.
Şey yap. Birazdan ben bunu yiyeceğim.
Aa, ateş boşu boşuna yanıyor. Bakın. İyi bakın arkadaşlar.
Oha! Boş yanıyor.
<laughs> Ya bakın tuz da ortada durmuş. Yaklaşınca ise tamamıyla. İnsin be.
<laughs> Kafamıza yumurta atmasın ama.
Oy geliyor. Gelsin ki. Yakalayamaz ki.
Diyeceğim ama kafamıza yumurta atar.
Atsın, umurumda değil.
Dedim bu te ben de sadece benim telefonumda sadece chapter beşe kadar falan var.
Nanik, nanik, nanik. Hadi be git ya.
Şey ya, videoda ya ses bu oyunda ya ses sesi de var yani. Benim oyunu bence.
Çoğu, neredeyse hepsi de. Hatta sese gele bakarak yapıyor.
Aynen ben de. Ben de bir kez Hello Neighbor yapmıştım öyle. <laughs>
Dıt, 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 dıt,
Du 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 du.
dıt. Hadi be Mısıs diyor.
Oha.
Ne yavaş kadınmışsın be.
yirmi saniyede sadece kapıya mı kadar gidebildi?
Evet, bu kovalamadan sonra çok yavaş.
Kovalamada çok hızlı.
Yes! Dışarıda. Hemen mutfağa gideyim.
Aşağı atla, aşağı atla.
Atlanmıyor ki. Şöyle yapacağım. Şuradan gideceğim. Mutfağa. Mut mutfak.
Oha aşağı. Arka kapıya gidiyor, arka kapıdan mutfağa giriş var.
Aldım. Aldım. Kaç, kaç, kaç.
Hayır, üst kata çıkma.
Niye ki?
Aşağı kat. Ha, üst çık çık.
Geliyor.
Aynen geliyor can.
Burada atlarım ki. Oy.
Lan o daha bahçedeydi, neden atladı?
Görmüyor musun?
Şey, kapatsana şunu, öyle oynayak.
Eve git.
Zor.
İyi hadi challenge yapalım.
Şeycim. Ben bir kez böyle challenge yapmak istemiştim, altıma etmiştim ha. <laughs>
Düzgün konuş. Yoksa seni bir daha videoya almam.
Tamam.
Ya nerede acaba? Ya çok korkunç.
Şey, ne bir anda karşına çıkarsa ne yaparsın?
Hah. Tamam, o aşağıdaymış.
<laughs>
Ya abi.
Aşağı etmen gerekiyor de.
Geçmek istiyor.
<laughs>
Ama onun yukarı çıkması. Ya onu bir dahaki videoda yapalım mı ya?
Hangi?
Challenge'ı.
Olur.
Bu bölümü oynarız yine. Zaten yakalansak da pek bir şey olmaz. Şunu da kapatalım ki Mısıs diye fark etmesin.
Ne ya?
Kapat.
Bir de oradan girmeyecek misin şimdi?
Gireceğim.
E neden kapatıyorsun?
Ya bak hala soruyor ya.
<laughs>
Mısıs ya bir git ya. Mısıs de.
Şey, oyun sesini kıssana arkadaşlar duyamaz. Şuraya tıkla.
Islini aşağı.
Stay out of my house, you little brat!
Değil mi ses birazcık?
Bence de. O ne? O nasıl bir ses? Bak sanki beni görmüş de sonra kaybetmiş gibi bir ses çıkartıyor. Helal house.
Bir şey diyeceğim, o hala aşağı katta.
Hadi ya. Hadi hadi. Yukarı çık.
Ve tam geçeceğimiz yerde şu anda. Mutfağın önünde alev.
Yukarı çıksa çok güzel. Yukarı çıkıyor sanki.
Evet, o kapıdan yukarı çıkıyor.
Yes. Ya. <gasps> No.
Hayır, aşağı hala. Ve biraz da.
Geldi sandım. Koştur koştur koştur.
Ha, dışarı çıkacak, dışarı.
Çıksın. Bir keresinde çatıya çıkmıştı ya ben burada beklerken. Ya hadi ya hadi. Yap.
Şey diyeceğim, bu bölüm kesin on beş dakika falan sürer.
Yeter. Korkusuzca gidiyorum. Zaten yedi dakikası sürmüş. Aşağılarda zaten o. Hadi be Mısısti ya. Şuradan bir çık da bizi kovala.
Bir şey diyeceğim. Bir kez yukarı çıksa ne olur? Anında aşağı koşarsın değil mi?
Aynen öyle. Hadi Mısısti ya.
Bir şey diyeceğim, bence ne yapacağız mi?
Dışarı veya yukarı çık bitsin ya. <gasps> Yes.
Bölüm sonsuza dek bitmeyecek.
Şükürler olsun. Yukarı çıkıyor.
Bir şey diyeceğim. Bir de dönüp geri arkaya giderse ne olur? <laughs> Bizi anında öldürdüğünü. İlk neyi döküyorduk şimdi?
<gasps> Geliyor. Sen o ağzını niye açtın?
<laughs>
Bak bir de gülüyor. Komik mi? Ee, video daha da bir uzun sürdü arkadaş. Bir tam oraya gidiyor ya. Tam oraya gidiyor yani. on saat on dakikadır şurada gezip duruyor ya. Arkadaş görev neredeyse bu orada geziyor. Mesela diyelim dışarıda bir görev var. Hep dışarıda geziyor. Altta bir görev var. Hep altta geziyor.
Üste görevler üstte geziyor.
Aynen.
Bir kez bende de öyle olmuştu. Kilere giriyor. Kil, bana girip şuradan yakalıyor ben kilerdeyken.
Yes.
Uy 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 uy. İlk benzin.
Benzin.
Bak.
Ya.
Hayır. İlk suyu döküyorduk, sonra benzin döküyorduk.
Bunu şimdi mi hatırlatıyorsun?
Unuttum abi. Şey diyeceğim.
Hazırlık olsun diye suyu şimdiden alayım.
Ama seksen var, beş beş altının kalır.
Yok ya, sonra gerek kalır. Hadi be hadi.
beş altının kalır yalnız olursam. <laughs>
Beş param yok.
Çünkü yetmiş beş euro bir sene seksen liram var.
Uf Mısısti çok kızdırdın beni şimdi. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca bitireceğim bunu. İnşallah.
Bir şey diyeceğim, ben bunun hilesini biliyordum da sen yapmadın.
Ha, hani sen bana bir tane uygulama yüklettirecektin.
Hangi? Ha, videoların kapağını değiştirmek için.
Evet, onu da gösterirsin videonun sonunda. Tam iyi zamanımız kalırsa. Kalmazsa bir dahaki videonun başında.
O uygulamayı tanıtırız. Arkadaşlar belki bilmiyorum.
Evet. İstemezlerse de bilmiyorum artık işte. İstediğini yaparım.
Bence onun direkt videosu.
Şş, video çekiyorum. Evet arkadaşlar, Mısısti hala altta. Anne, size video çekiyoruz. Arkadaşlar hala kızgın öğretmenimiz altta geziyor ya.
Evet arkadaşlar.
Ya bir yeter. Aha yukarı yukarı. Çok güzel.
Ay
Aferin. Mısısti'ye aferin deyin arkadaşlar. En sonunda yukarıya çıkıyor.
aferin. Aferin oyun.
Ya burada duralım. Ya burada duralım ya. Yok, ışıksız da olur. Koşturuyorum. Hemen arkadaşlar şuradan bir yer su alacağım. Sonra koşturuyorum. Sırayı unutmayacağım. Biz de mutfaktayız. Koşturacağım. Koştur. Hadi. Olacak bu sefer. Hızla. Önce su. Su.
Önce su.
Su.
Sonra benzin.
Benzin.
From base for stage you.
Eve kaçacağım. Eve kaçacağım. Eve, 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 eve.
Bence eve kaçma, direkt bahçeye kaç.
Why did the fire suddenly stop burning?
Yok ya. Ev daha sağlıklıdır. Asla gelemez. Evet arkadaşlar. Şimdi kızgın öğretmenimizi izliyoruz. Bakalım ne olacak.
Şey diyeceğim, elime bir şey yapıştı. <laughs>
<laughs> Evet. Hadi be Mısısti ya.
Bekle bekle.
Hemen bitirdik arkadaş. iki dakikada videomuz bitti sayılır. Hadi Mısısti. Mısısti olsun bu sefer Mısısti. Yes! Yes!
Geldim.
Kazandık.
Şeyde. Hadi video, videonun sonunda tanıtırız demiştin ya uygulamayı.
Tamam, zamanımız yetiyor.
Kapat uygulamayı indirip gösterelim.
İyi, kapatır mısın? Tamam, ismi neydi?
Y T Studio.
Studio. Sen bana harflerle söyle.
Aynen.
İlk harfi.
Y T.
Tamam. Şöyle mi?
Evet, Y T.
Evet.
Stüdyo çıktı bak.
Tamam. Bakıyoruz arkadaşlar.
Ha bu.
Tamam, bunu yükleyelim.
Burada bütün videolarını kontrol edebiliyorsun ama bu, bunu birazdan babanın evde kurması gerek. Çünkü bu kurulumlu bir şey de ben, ben
Tamam, bakarız. Aa, Disney Plus.
evet ben, ama benim telefonumda var.
Oink oink.
Ama bir televizyonumda benim Disney Plus indirili, birazdan izler miyiz?
Oink oink. Disney Plus.
Ha?
Bilmem. Biliyorum zaten sen bunu. Bir dahaki videoyu ne oynayalım bunlardan seç.
Ee,
Traffic Ranger oynayalım mı?
evet, single ne?
Sling Kong işte çok da eğlenceli değil ya arkadaşlarımız için. Video dışında oynarız, olur mu? Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.